Rüyada cenaze görmek. Rüyada cenaze görmek pek çok insan için oldukça yoğun ve hatta ürpertici bir deneyim olabilir. Bir cenaze töreninin, ölümün ve kaybın sembolizmi doğal olarak insanı duygusal olarak etkiler. Ama rüyalar her zaman yüzeyde görünen anlamlarla sınırlı değildir. Rüyada cenaze görmek yalnızca ölüm ve sonlanma ile ilgili olmayabilir. Aynı zamanda yeni başlangıçları, dönüşümü ve içsel büyümeyi de simgeler. Öncelikle cenazenin evrensel bir sembol olduğunu unutmamak gerekiyor. İnsan hayatının en kaçınılmaz gerçeği olan ölüm, kültürel olarak farklı şekillerde ele alınsa da cenaze ritüelleri hemen hemen her toplumda var. Bu ritüeller kayıpla başa çıkmayı, veda etmeyi, bazen de ruhun bir sonraki aşamaya geçişini simgeler. Rüyada cenaze görmek de bu sembolizmin bir yansıması olabilir. Ancak bu rüyanın sadece fiziksel ölümle ilgili olmadığına dikkat çekmek gerek. Genellikle insanlar rüyada cenaze gördüğünde hemen ölümle bir bağlantı kurarlar. Oysa ki rüyanın bağlamı ve kişinin yaşamındaki mevcut durumu bu sembolün çok daha farklı anlamlar taşıyabileceğini gösterir. Bir şeyin sona ermesi her zaman fiziksel bir ölüm anlamına gelmez. Bazen bir ilişkinin, bazen bir dönemin, bazen bir alışkanlığın sona erdiğini de simgeleyebilir. Eğer rüyanda kendi cenazeni gördüysen, bu gerçekten sarsıcı bir deneyim olabilir. Pek çok insan kendi cenazesini görmenin ölümle ilgili bir uyarı ya da kötü bir işaret olduğunu düşünebilir. Ancak bu rüyalar daha çok içsel bir dönüşümü simgeler. Rüyada kendi cenazeni görmek, eski bir benliğin sonlandığını ve yeni bir benliğin doğmak üzere olduğunu gösterir. Belki de hayatında önemli bir değişim dönemindesin. Bu değişim seni eski alışkanlıklarından, inançlarından ya da davranışlarından vazgeçmeni gerektiren bir süreç olabilir. Kendi cenazenin sembolizmi bir tür içsel ölümü temsil eder. Yani eski senin sona erdiğini, yeni bir kimlikle, yeni bir hayat anlayışıyla devam edeceğini anlatır.
Bu rüya bir uyanışın ya da yeniden doğuşun habercisi olabilir. Bu yüzden rüyanda kendi cenazeni görmeyi sadece negatif bir olay olarak düşünmek yerine bu rüyanın sana ne anlatmak istediğine dikkat etmelisin. Belki de hayatında önemli bir dönüm noktasındasın ve bu rüya bu değişimi kabullenmen gerektiğini söylüyor. Rüyada bir başkasının cenazesine katılmak genellikle kaybetme korkusuyla ilişkilendirilir. Özellikle rüyada tanıdığın bir kişinin cenazesini görüyorsan, bu rüya o kişiyle olan ilişkinin değişmekte olduğuna ya da bu kişiyi kaybetme korkusu yaşadığına işaret edebilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta, bu rüyanın her zaman o kişinin fiziksel olarak hayatını kaybedeceği anlamına gelmediğidir. Örneğin bir dostunla ya da bir aile bireyiyle ilişkinin eskisi gibi olmadığını hissettiğinde bu tür rüyalar ortaya çıkabilir. O kişiyle aranızdaki bağın değiştiğini, bir dönemin sona erdiğini, belki de farklı bir ilişkinin başlayacağını işaret edebilir. Ya da hayatındaki bir değişim o kişiyi kaybetme korkusunu tetiklemiş olabilir. Rüyalar bilinçaltındaki duyguların bir yansımasıdır ve bazen bu duygular uyanıkken fark etmediğin derin korkular olabilir. Bir başkasının cenazesinde bulunmak aynı zamanda o kişiyle ilgili çözülmemiş bir meseleye de işaret edebilir. Belki de o kişiyle yaşadığın bir sorun ya da içsel bir çatışma bu rüyada sembolleşmiştir. Rüyanı hatırlarken cenazede, cenazedeki duygularını da gözden geçirmelisin. Cenaze sırasında hissettiğin duygular bu rüyanın sana hangi mesajı vermek istediğini anlamana yardımcı olabilir. Rüyada tanımadığın bir kişinin cenazesine katılıyorsan, genellikle kişinin kendi kimliğiyle ya da hayatındaki bir yönle ilgili sorgulamalarına işaret eder. Tanımadığın bir cenaze, senin bilinçaltında kaybettiğin ya da farkına varmadığın bir yönünü temsil edebilir. Belki de hayatında bazı duyguları, düşünceleri ya da hedefleri geride bırakmışsın ve bu durumun farkında değilsin. Bu rüya seni bu kaybolmuş ya da unuttuğun yönlerinle yüzleşmeye çağırıyor olabilir. Tanımadığın bir cenaze aynı zamanda hayatındaki bazı belirsizliklerle ilgili olabilir. Hayatta hangi yöne gittiğini sorguladığın bir dönemde bu tür rüyalar görmek mümkündür.
Rüyada bir cenaze töreni düzenlediğini görmek çok ilginç bir sembolizme sahiptir. Bu rüya hayatındaki bir durumu ya da duyguyu gömmek istediğini gösterir. Belki de seni rahatsız eden bir duygu, ilişki ya da durumdan kurtulmak istiyorsun. Bu tür rüyalar kişinin geçmişle vedalaşma arzusunu temsil eder. Rüyada cenaze töreni düzenlemek aslında bir sorun kabul edilmesi ve yeni bir başlangıç için yer açılması gerektiğini simgeler. Eğer bir şeyi geride bırakma zamanı geldiyse bu rüya sana bunu açıkça anlatmaya çalışıyor olabilir. Hayatta bazen eskiyi bırakmak ve yeniye yer açmak zordur. Ancak bu rüya senin için önemli bir sonun geldiğini ve bu sonun bir başlangıç için gerekli olduğunu işaret eder. Rüyada bir cenazeyi kaldırmak ya da bir cenazeye omuz vermek genellikle sorumluluklarla ilişkilendirilir. Bu rüya senin hayatında taşıdığın ağır bir yükü ya da sorumluluğu simgeler. Belki de bu yük seni duygusal olarak yıpratıyor ve bilinçaltın bu sorumluluğun farkında olmanı sağlamak istiyor. Cenaze kaldırmak aynı zamanda bir başkası adına taşıdığın sorumlulukları da simgeler. Hayatında birine karşı kendini sorumlu hissediyorsan ya da başkasının yükünü taşıyorsan bu rüya seni bu durumla yüzleşmeye çağırıyor olabilir. Kendine sorman gereken şu: bu yükü gerçekten taşımak zorunda mıyım? Yoksa bırakmam gereken bir sorumluluk mu? Psikolojik açıdan bakıldığında rüyada cenaze görmek, kişinin kendi iç dünyasında yaşadığı sonlanmaları ve geçişleri simgeler. Bir dönemin bitişi yeni bir başlangıcın habercisi olabilir. İnsanlar genellikle değişimden korkarlar. Ancak bu rüyalar değişimin, değişimin kaçınılmaz olduğunu, bazen eskiyi geride bırakmanın sağlıklı olduğunu hatırlatır. Cenaze rüyaları bazen kişinin bastırdığı duyguları ya da yüzleşmek istemediği korkuları ortaya çıkarır. Genellikle hayatında büyük bir değişim sürecindeyken bu tür rüyalar seni bu sürece hazırlıyor olabilir. Eski alışkanlıklarını, düşünce kalıplarını ya da ilişkilerini geride bırakmak için bir fırsat sunuyor olabilir. Cenaze görmekle ilgili dini ve manevi yorumlar da oldukça yaygındır. İslam inancında rüyada cenaze görmek, kişinin içsel bir muhasebeye ihtiyaç duyduğuna ve hayatında önemli bir değişikliğin habercisi olduğuna inanılır. Cenaze rüyası genellikle kişiye dünya hayatının geçiciliğini hatırlatır ve ahirete hazırlık yapma gerekliliğini işaret eder. Bu tür rüyalar insanın ruhani yolculuğunda bir uyanışa vesile olabilir.
Rüyalar bilinçaltımızın bir yansımasıdır ve her biri kişisel deneyimlerimize göre farklı anlamlar taşır. Rüyada cenaze görmek de bu anlamda çok katmanlı ve derin bir semboldür. Kendi hayatında yaşadığın dönüşümler, kayıplar, başlangıçlar bu rüyanın asıl mesajını anlamana yardımcı olabilir.